Büyük İstanbul depreminden bahsediliyor. Böyle bir depreme tedbirsiz ve dikkatsiz bir şekilde gidilmesin. Tabii ki sorumlularının yakalanması, cezalandırılması süreçlerinin başladığını biliyoruz. Yani kolon kesmeler vesaire, bununla ilgili birçok örneğini hani kendi çektiğim fotoğraflarla da gördüm. Sahadan sonra incelemeler yaptığımızda yepyeni bina, 2 yıllık bir bina, altındaki spor salonu kolonlarını kestiği için bina dimdik bir şekilde yana yatmış. Neden kolonları yok? Çünkü spor salonu daha geniş, daha ferah olsun ve daha rahat spor yapabilsinler diye salon sahibi kolon kesmeyi uygun görmüş. Bunun gibi birçok alanda da yanlışların insanlar tarafından yapıldı. Maalesef belediyeler tarafından da göz yumulduğunu gördüm. Ben burada hiçbir siyasi parti ayrımı yapmaksızın burada siyasi yetkililerin dahi hepsinin cezalandırılması gerektiğine de inanıyorum. Çünkü insan canı bu kadar değersiz olamaz. Bu konuda devletimizin, milletimizin de gerekli tepkiyi ve talebi iletmesi gerektiğini düşünüyorum. Neler yaptık? Evet, birçok şey yapıldı. Hem devlet olarak hem vatandaşlar olarak, bizler sade vatandaşlar olarak ne yaptık? Elimizden gelen bütün emeğimizi işte ki ya yeni giysiler aldık, yolladık, ya evimizdekileri gönderdik, bir şeyler yaptık. Devletimiz ne yaptı? Burada toplu konutların açılışları gerçekleşti bugün biliyorsunuz. Toplamda 50 bine yakın konut sahiplerine teslim edildi.
Yıl sonuna kadar da 200 bin konut teslim edileceğini söyledi Bakan Özhaseki.
Burada şunu gözetmek lazım.
Evet.
Bahsettiğimiz konut sayısı çok ciddi bir konut sayısı. Yani bugün baktığımız zaman bir müteahhitin, orta ölçekli bir müteahhitin, hani İstanbul gibi büyük çaplı bir yerde değil ama Anadolu coğrafyasında orta ölçekli bir müteahhitin senede en fazla teslim edebileceği konutun 100, 150, 200 bandında olduğunu düşünmek gerekiyor. Ve geldiğimiz noktada bu konut sayısı çok ciddi bir sayı. Yeterli değil. Yeterli olmadığını hepimiz biliyoruz. Ancak yapılan işi de takdir etmemiz gerektiğine inanıyorum.
Ciddi bir çalışma var bölgede.
Burada ciddi bir çalışma var. Yaşamın doğru noktaya, yani fay hattının geçmediği doğru noktalara aktarılması hususunda da birçok çalışmanın yapıldığını da görüyoruz. Maalesef dediğimiz gibi bu hayat bize bazı acı tecrübeler yaşatıyor. Ve insanoğlu da bu tecrübelerden ders almak zorunda. Büyük İstanbul depremi bekleniyor diyoruz. Bizim yaşadığımız coğrafyada Yalova depremi daha önce 99'da Gölcük depremi yaşandı. Maalesef ders alınmamış. Maalesef yaşadığımız olaylar bizlere işte DASK'lar, deprem fonları doğru yönetilmiş veya ya öncesinde bunu yaşadık.
99 depremi yaşadık öncesinde.
Doğru yönetilmemiş veya yönetildiği alanda yetersiz kalmış. Bunu tabii ki şöyle söylüyorum. 11 şehirde birden gerçekleşen, 11 ili etkileyen bir depremden bahsediyoruz. Bugün bölgesel anlamda baktığımızda hizmet yetersizdi, insanlar yetersizdi demenin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü normal şartlarda bugün yakın bölgeden anlatacak olsak İstanbul'da bir deprem olduğunda Tekirdağ'dan, Çorlu'dan, Kocaeli'den, Kırklareli'nden ve işte Yalova'dan, Balıkesir'den, Bursa'dan, yani yakın illerden yardım gelmesini normal şartlarda bekleriz. Evet. Ancak siz Maraş merkezi depremde Osmaniye'nin de, Adıyaman'ın da, Malatya'nın da yıkıldığı bir durumda zaten mevcut AFAD personellerinin, itfaiye personellerinin kendilerinin dahi burada göçük altında olduğunu göz ardı edemezsiniz. Yani devlet burada yok, devlet yetersiz demenin ben açıkçası fazla iddialı bir cümle olduğunu ve haksızlık olduğunu düşünüyorum. Yetersiz mi kaldı? Evet, yetersiz kaldı. Çözüm üretilebilir miydi? Üretilebilirdi. Ama gerçekten bu ölçekte, bu büyüklükte ve bu uzun süre, yani bu saniye bandında bu kadar uzun süre bir depremin beklenmesi de hani doğal bir şey değil. Bu yüzden ben burada yapılan bazı haksızlıkların da önüne geçmek adına devletimizin personelinin de o vermiş olduğu mücadelenin gözden kaçırılmaması gerektiğini düşünüyorum. Dediğimiz gibi bugün Balıkesir yöresinde bir deprem olsa Çanakkale'si, Kütahya'sı, Bursa'sı, Manisa'sı nasıl yardıma giderse bölgenin tamamının depremde ve mağdur olduğunu düşünürsek evlatlarının, annelerinin, babalarının, eşinin, dostlarının göçük altında olduğu bir AFAD personelinin, itfaiye personelinin kalkıp yan ilçede veya yan ildeki sistem içinde rahatlıkla çalışmasını da bekleyemezsiniz. Bu da bir insan psikolojisidir. O yüzden dediğimiz gibi elimizden geleni Türk milleti olarak yaptık. Maalesef çok büyük kayıplarımız var. Allah tekrardan bizlere bunu yaşatmasın diyelim.